2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İngiliz. Hoş geldin paşa.
Hoş geldin abi.
O ne kardeşim?
Bak bak en en iyi nohut dürüm Gaziantep'te. Niko.
Niko.
Niko ara ara şimdi nohut çok çok Come come here.
İngiltere'den gelmiş İngiliz kardeşim.
This is the best nohut dürüm in the world. Dünyada
Dünyada bir tane.
bir tane evet.
Oli Baba'nın özel nohut dürümü.
Wow.
Baba. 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 Baba bak bak bak. Bak bak. Oli Baba. Dökülmeyen. Nohut dürümü. Memleket.
Two.
Oli Paşa'nın. Evet İngiltere'den gelir de ben de İngiltereli kardeşime özel nohut dürümü yaparım memleket. Oli Baba'nın özel nohut dürümü. Oli Baba bak hele.
Beş.
Bak hele bak. Bak hele bak. Bak hele bak. Bak hele bak.